Abi.
Gel. Ben de yürüyüşe çıkacaktım. Ailemiz için bir sakıncası yoksa tabii.
Seni aradım konuşmak için.
Duymamışım.
Biraz konuşabilir miyiz?
Annem bitti, şimdi de sen mi başladın ha?
Abi, senin için endişeleniyoruz. Üzülüyoruz. Neden anlamıyorsun? Dışarıdan kendini bir görsen bize hak verirsin.
Bana bak. Ben deli değilim.
Evet, deli değilsin abi. Ama yardıma ihtiyacım var. İlaç tedavisiyle belki her şey çözülebilir. Ama sen her şeyi erteledikçe her şey birbirine giriyor. Neden anlamıyorsun?
Ben senin derdini anladım. Her şey sana kalsın istiyorsun. Şirketin tek sahibi olmak istiyorsun. Konağın tek hakimi olmak istiyorsun. Annemin tek oğlu olmak istiyorsun sen, değil mi?
Fazla ileri gidiyorsun.
Bana bak. Alıcı kuş gibi ortalıkta dolanıp durma. Sana hakkımı yedirmem.
Çek elini abi.
Sen bana ne yapacağımı söyleyemezsin. Beni yönetemezsin.
Cihan, Metin oğlum durun, ne yapıyorsunuz?
Çal hadi çal. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Siz bu Gülsüm'e fazla yüz vermişsiniz. Kapıyı çalıyoruz çalıyoruz açan yok.
Ya yenge kadın tek başına kaldı konakta. Yetişemiyor ki hiçbir şeye.
Ay kurma bana onu. Aa.
Durun, ne yapıyorsunuz ya?
Ne oluyor ya? Ne oluyor içeride?
Oğlum ne yapıyorsunuz? Bir durun ya, ayrılın.
Aç aç aç. Patırtı kopuyor.
Oğlum durun.
Aç aç.
Birbirinize.
Bağırıyor kadın. Dur.
Ne yapıyorsunuz oğlum, ayrılın diyorum size ben.
Hayatımı bir kez daha mahvetmenize izin vermeyeceğim. Bu defa olmaz.
Biz suçlu değiliz abi. Yengem senin yüzünden çekti gitti. Neden anlamıyorsun? Anla artık. Senin dengesizlikleri yüzünden.
Cihan!
Ee, yeter.
Dürüst ol lan. Hayatında bir kez olsun dürüst ol. Ölmemi istiyorsun değil mi?
Nasıl böyle bir şey konuşursun abi?
Öldür beni lan. Hadi öldür lan, öldür. Herkese haklısın, öldür. Ne oldu ha? Korkuyor musun ha? Korkuyor musun lan?
Yeter dedim, yeter, yeter!
Yetmez lan, yetmez!
Hayır. Hançer. Hayır olamaz. Hançer!
Hançer, kızım Hançer. Hançer, Hançer.
Hançer aç gözünü ne olur Hançer.
Hançer. Git ambulansla doktoru ara.
Hançer ne olur aç gözünü yengem. Yengem aç gözünü. Hançer ne olur aç gözünü yengem. Yengem gitti Hançer'im gitti. Hançer'im gitti. Hançer ne olur aç gözünü.
Hançer.
Aradım, geliyorlar.
Geliyormuş oğlum ambulans.
Ben o kadar bekleyemem. Dua et. Hançer ve çocuğuma bir şey olmasın. Dua et.
Bak sana benim haberlerim var.
Benim de sana söyleyeceklerim var.
Tamam, onu da konuşuruz. Ben şimdi Cihan Develioğlu'na teklifimizi ilettim. Kabul etmedi tabii. Ama neyse hiç önemli değil. Biz zaten kabul etmeyeceğini biliyorduk. Hazırlıklıydık bu konuya. Şimdi Develioğlu ailesini avucumuza aldık. Onlar da bunun farkında. Yani her şey mahkemede takır takır çözülecek. Bu işte Engin Bey faktörü çok önemli. Annen de bu işte kilit bir rol oynayacak. Yani zaten biraz araştırsalar duruşma safhasına gelmeden kendileri bizimle paşa paşa anlaşma yoluna gidecekler.
Engin'in bana bu konuda destek olacağını sanmıyorum. Evleri ayırdık biz.
Ne?
Annem de miras konusunda destek olmayacak. O aileyle uğraşmamı istemiyor. Ama benim vazgeçmeye hiç niyetim yok. Tek başınayım yani. Develioğlu ailesini alt etmek için yeni hamleler düşüneceğiz.
Ettin oğlum. Sen ne yaptın bize? Sen ne yaptın bize? Kendine ne yaptın oğlum? Ne yaptın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.